Saldırdı bana. Boğazımı sıktı. Ben de ittim, yere düştü. Sonra iyice köpürdü. Ondan sonra da çıktım geldim işte.
Cemile, gene de alıp getirivereydin. Hasta o. Aklı başında değil ki.
Yok artık anne. Yok, Ali artık bu eve giremez. Mümkün değil. Yani hasta dedik, ortada kaldı dedik ama yakında biz hasta olacağız, biz ortada kalacağız.
Bana tarif ediver yerini. Ben gidip konuşuverem Halim'le.
Yok anne. Yok anne artık bırak. Gideceksen yarın gidersin. Berrin nerede?
Daha gelmedi.
Gecikeceğim dedi mi?
Yo.
Yo.
Anne? Berrin?
Benim de haberim yok.
Allah Allah.
Alo.
Ben Ahmet. Resul'le konuşmak istiyorum.
Bekle. Resul. Ahmet. Seninle konuşmak istiyor.
Hele. Ben Resul.
Berrin'in kılına zarar verirsen dünyayı dar ederim sana.
Sakın ha.
Ha, yanlış bir şey yapmaya kalkma. Şimdi beni iyi dinle.
Senin istediğin Berrin değil benim.
Ondan uzak duracaksın.
Beni istiyorsan?
Beni alırsın.
Tamam. Tamam, bana göre hava hoş. Sen gel kızı bırakayım.
Ne zaman, nerede?
Tamam.
Şş, bana bak.
Ne?
Yalnız geleceksin. Bir numara çevireyim deme, kızı bir daha göremezsin ona göre.
Yalnız geleceğim.
Kebap.
Sen delisin. O herifler ya seni öldürürse?
Şimdi önemli olan Berrin. Benim yüzümden geldi bunlar başına. Onu öylece bırakamam. Berrin'e karşılık ben. Onların istedikleri benim.
Ailesine haber vermemiz lazım.
Ya saat on iki çeyrek geçiyor. Nerede kaldı bu Berrin? İnsan bir haber vermez mi? Hadi siz yatın, ben beklerim.
Benim gözüme uyku girer mi ki şimdi? Siz yatın bakalım. Okula gideceğiniz.
Olsun babaanne, ablam bir gelsin de.
Geldi. Geldim.
Merhaba. Benim adım Ayten. O da Ahmet. Biz Berrin'in fakülteden arkadaşlarıyız.
Anne biz Ahmet'i daha önce gördük, tanıyoruz.
Size bir haberimiz var ama...
Ne oldu?
İçeri geçebilir miyiz?
Geçin buyurun. Bir şey mi oldu? Ne oldu?
İsterseniz önce oturalım.
Yok yok, lüzum yok. Kötü bir şey mi oldu? Ne oldu? Söylesene kızım, ne oldu?
Berrin'i kaçırdılar.
Ne diyorsun sen ya?
Kim kaçırdı? Niye kaçırdı Berrin'i?
Kimler söylesenize.
Ne diyorsun sen? Alayını geberteceğim alayını kim kaçırdı söyle.
Bir dur.
Siyasi bir grup.
Lan üstü kapalı konuşma, isim ver isim.
Sus, karışma.
Karışma mı?
Benim kızımın siyasette falan ilgisi yok. Benim kızım okuluna gider, okulundan gelir. Öyle değil mi? Söylesene.
Öyle tabii ama...
O zaman niye kaçırdılar Berrin'i?
Belki yanlışlıkla.
Siz bana yalan söylüyorsunuz. Doğruyu söyleyin. Kim kaçırdı kızımı? Niye?
Sakin olun lütfen. Berrin'i yanlışlıkla kaçırdıklarını düşünüyorum.
Sen kimsin be? Siz kimsiniz?
Biz Berrin'in okuldan arkadaşlarıyız. Onun iyiliğini istiyoruz, o yüzden buradayız. Yardım edeceğiz ona. Onu kurtaracağız. Ancak benim dediklerimi yapmak zorundasınız. Bu durumdan kimseye söz etmeyin.
Polise gidiyorum ben. Çekil, polise gidiyorum ben.
Bakın, polise giderseniz Berrin'in hayatını tehlikeye atmış olursunuz.
Cemile!
Dur! Beni anladınız mı? Lütfen.
Anne, Ahmet bize daha önce de yardım etmişti sen hapisteyken.
Ne istiyorlar Berrin'imizden?
Onların istedikleri Berrin değil. Bana güvenin. İşler yoluna girecek. Berrin'i buraya getireceğim. Size sağ salim getireceğim. Size söz veriyorum. Sizden tek istediğim bu durumdan kimseye söz etmeyin. Şimdilik. Polise de haber vermeyin.
Cemile teyze, Ahmet'e güvenebilirsiniz.
Senin adın Ahmet mi?
Evet.
Sen kimsin?
Berrin'in fakülteden arkadaşıyım.
Biz artık gidelim Cemile teyze. Şu iş bitsin hayırlısıyla. Bunları sonra konuşuruz. Hadi Ahmet, biz gidelim artık.
Berrin'i size geri getireceğim. Söz veriyorum. Ben de gidiyorum.
Bir dur sen. Sen dur. Anne. Anne.
Ay yavaş yürü biraz ya. Nereye koşturuyoruz?
Hakan'la konuşmam lazım.
Hakan'la mı? Ay şimdi mi?
Evet.
Ay ne yapacaksın onunla?
Konuşacağım. Onun yardımına ihtiyacım var.
Murat Bey. Evet. Beyefendi geldiler. Eğer müsaitseniz sizi salonda bekliyorlar.
Geliyorum.
İşte burası.
Kimi aramıştınız?
Hakan'la görüşecektik.
Siz kimsiniz?
Okuldan arkadaşlarıyız.
Şimdi görüşemezsiniz.
Ama önemli.
Bana bir talimat verilmedi. Görüşemezsiniz.
Ama bekliyor. Haber verin en azından.
Bu hanımefendi ve beyefendi Hakan Bey'in okuldan arkadaşlarıymış. Hakan Bey'in kendilerini beklediklerini söylüyorlar.
Kimler geldi diyelim Hakan Bey?
Ayten ve Ahmet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.